Ve geldik büyük güne. Tamam diyeceksiniz ki ya kardeşim bir şirket halka arz olacak. Bunun neresi büyük? Şimdi şöyle bir durum var. Belki aylardır, hatta 2024'ün başından bu yana öyle halka arzlarda güzel güzel, kolay kolay şöyle tavan seviyesi yaşadığımız, şöyle uzun vade biriktirmeyi düşündüğümüz, şöyle gerçekten de bireysel yatırımcının, küçük yatırımcının hoşuna giden, bu bana kazandırır, ben böyle yedek akçemden biraz koyayım, 3-5 ay bekleyeyim dedirten bir şirket gelmemişti. Son halka arzlarımız içinde Armada Gıda da istediğimiz performansı bir türlü göstermedi. Yine son halka arzlarımız içinde bulunan bizim de sigara paramızla biriktirdiğimiz Alves Kablo biraz maliyetimiz yukarıda kaldı. Ama uzun zamandır hani yurt dışı faaliyetleriyle olsun, yaptığı işler olsun, yeni gelecek birikim yapmak isteyen yatırımcının da ilgisini çekecek bir şirket. Gülermak Ağır Sanayi bugünden itibaren talep toplamalar başlıyor. Halka arzlar başlıyor. Hatta şu dakika itibariyle siz de bankanızdan, aracı kurumunuzdan başvurunuzu yapabilirsiniz. Biz de büyük bir ihtimal bugün ortak başvuru günü hem Ege Yapı hem Gülermak'ta, ama büyük ihtimal yarın biz de başvurumuzu yaparız ve dediğimiz gibi yedek akçemizden ayarlayabildiğimiz kadar ayarlayacağız arkadaşlar. Hani 3000 lira, 4000 lira gibi rakamlar aklımızdan geçiyor ama pek o kadar dağıtılacağını da sanmıyoruz. Tamam. Ege Yapı'da belki istenilecek kadar, istenilen kadar talepler oluşmayacak. Ama Gülermak'ta bence kat kat talep gelecek gibi geliyor arkadaşlar. GLRMK kısa kodu ile Gülermak kısa kodu ile bugün saat 9 ile akşam 5-6 arasına kadar bazı bankalar, aracı kurumlar 6'da kapatıyor. Bazı bankalar, aracı kurumlar 5'te kapatıyor. Cuma gününe kadar başvurunuzu yapabilirsiniz. T1, T2 bakiye kullanılamaz. Daha önce de söylemiştik. Yani bugün sattığınız bir hissenin parasıyla bugün başvuru yapamazsınız. 125 TL fiyattan bireysele eşit olarak dağıtım gerçekleşecek. 12 milyon 920 bin lot arkadaşlar 125 TL fiyattan. Katılım endeksine uygun olduğunda da daha önce söylemiştik. Burası güzel. 4 milyar 845 milyon TL gibi bir büyük miktarda para gelecek halka arzdan şirkete. Gelen paranın yarısını, hemen hemen yarısını makine ekipman alımına, %30-35'ini bir proje, tramvay projesi, KOİ projesinin finansmanına, yine %20-25'ini de finansman maliyetinin azaltılmasında kullanacaklarmış. Arkadaşlar şirketin 40 milyar TL büyüklüğünde bir piyasa değeri var. 40 milyar TL. Şimdi belki bugüne kadar gelen halka arzlar hiç bu kadar yüksek bir piyasa değerine ulaşmamıştı. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu şirket ne yaptı ki bu kadar piyasa değeri var?
Bir önceki videolarımızda sizlerle paylaşmıştık. Yaptıkları projeler, devam eden projeler. Yurt dışındaki işte tramvay hatları, metro hatları, neler neler var. Fabrika hatları, fabrikaların binaları, yurt içinde de aynı şekilde şeker fabrikalarından tutun metrolara, tramvaylara kadar birçok köprüler, bunların hem yüklenici firması gibi hem de bu ağır sanayi ürünlerinin taşınması gibi işleri yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle baktığımızda tabii ki FK'sı, piyasa defter değeri, değerleme oranları sağ olsun QNB Finans yüksek tutmuş anlaşılan. Yani ne kadar sen 152-154 TL fiyat oluşturmuşlar. Bunun üzerinden %25 gibi bir rakam sanırım iskonto uygulamışlar. İskonto uygulanmış hali 125 TL. Yani bu bile yüksek. Ama yani şöyle bakıyorum da hani bir Armada gibi aşağıda alım fırsatı verir mi diye düşünüyorum. Pek sanmıyorum. Armada'ya da güveniyoruz. Halen Armada'dan biz de çıkmadık. Armada'da sanki bugün yarın bir tekrar toparlanma olur gibi düşünüyoruz ama işte gıda sektörü işte onda da değerlemeler yüksek kaldı. Gülermak Yıldız Pazar'da işlem görecek. Söylediğimiz gibi QNB Finans Yatırım Konsorsiyum lideri. Arkadaşlar 10 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulanacaklarmış. Yani gelecek hafta büyük bir ihtimal işleme başlayacak. Eğer arz fiyatının altına sarkarsa 10 gün boyunca fiyat istikrarı sağlamak için geri alım yapacaklar. Ve dediğimiz gibi bugün başlıyor. Başvurular Cuma'ya kadar devam edecek. Akşam 5'e 6'ya kadar unutmayın. Halka arz menüsünden başvuru yapacağız. Emir vermeyeceğiz. Tamam eşit dağıtımlardaki gibi hisse alımı emri vermeyeceğiz. Halka arz menüsünden talepte bulunacağız arkadaşlar. Peki. Kaç kişi katılacak? Kaç lot dağıtım olacak? Şimdi son halka arzlarımıza baktığımızda bakın şurada. En son Armada'ya 436 bin kişi katılmış. Ondan önce Sümervar'la 392 bin kişi katılmış. Ondan önce Çağdaş Cam'a 628 bin kişi katılmış. Şimdi Çağdaş Cam da gayet iyi gidiyor. %59 karlılığa ulaşmış bakın. Ondan önce Bin Ulaşım var 278 bin kişi. Ondan önce Durukan var 689 bin kişi. Yani karışık. 400 ile 600 arasında bir katılım. 400 bin ile 600 bin arasında bir katılım görünüyor son halka arzlarımızda ama Gülermak'ta ne kadar katılım olur? Yani arkadaşlar 125 TL fiyattan ben Gülermak'ın 600 binin üzerinde bir katılım olacağını düşünüyorum. 600 bin kişi katılsa 22 lot 2750 TL yeterli oluyor. Ama biz ne dedik? Alabildiğimiz kadar fazlasını alalım dedik. Yani 600 bin katılım değil de hani ya 125 TL çok pahalıymış ben buna katılmam diyenlerin sayısı fazla olduğunu düşünelim. 500 bin kişi katılırsa 26 lot 3250 TL. Oldu da yok kardeşim ben son halka arzları beğenmiyorum artık. Bundan sonra tavan serisi bitmiş. İşte Gülermak da zaten pahalı.
Fiyata bakarak. 400 bin kişi katıldı diyelim. 33 lot 4125 TL yeterli olur arkadaşlar. Ve oldu da herkes çok beğendi Gülermak'a. Herkes girmek istedi. 600 bini de geçti. 700 bin kişi katılırsa arkadaşlar 19 lot kişi başı dağıtım oluyor. 2375 TL yeterli oluyor. Benim içimden ne geçiyor? Az önce söylediğim gibi ben yaklaşık 600-650 bin kişinin katılacağını düşünüyorum. 20 lot, 22 lot yeterli olur. O da 2500-2750 TL'ye tekabül eder. Garanti olsun, 3000 TL olsun, bizim olsun diyorum ve ben yedek akçemden büyük bir ihtimal yarın, büyük ihtimal perşembe yarın, yani cumaya kalacağını pek sanmıyorum inşallah. Bakalım yedek akçemizi ayarlayabilirsek. Yani bir 3000 TL'lik 24 lot 550 bin kişi katılım diye düşünürüm. 24 lot 3000 TL'lik başvurumuzu yaparız diye düşünüyoruz arkadaşlar. Son halka arzlar içinde Armada ile beraber Gülermak, hani ben uzun vade tutmayacağım ama oldu da ya yedek akçe bana ihtiyacım yok şu an işte. Halka arzlardan sıfır maliyetli biriktirmek için HRZ kodlu işte fonu, hisse senedi fonunu topluyorduk ya. Onun da acelesi yok. Belki Armada ile beraber Gülermak'ı da 3-5 ay tutabilirim elimde. Belki gidişata bakarım. Belki yeni iş alımlarına bakarım. Belki önümüzdeki bilançolarına bir takip ederim. Ama dediğim gibi Armada ile beraber Gülermak bana ilgi çekici geliyor. Yaptığı işler, piyasadaki büyüklüğü, yurt dışı yaptığı işler, bilinirliği, tanınırlığı, böyle güzel firmalara eğer ortak olacaksak olalım. Bence gidip de iki sandalye bir masa şirketlere ortak olmak yerine böyle büyük şirketlere ortak olalım arkadaşlar. Gülermak hayırlı uğurlu olsun. Şu dakika itibariyle siz de hemen başvurunuzu yapabilirsiniz. Bence çok vakit kaybetmeyin. Son güne bırakmayın. Başvuru yapacağınız bankanızda sıkıntı çıkabilir. Geç başvuru yaptığınız zaman işte belki başvuruları erken kapatabilirler. Ben İş Bankası'nda bir defa öyle yaşamıştım. İşte öğlen 1'e kadardı sanırım. Tamamen eşit dağıtım mıydı neydi? Saat 12.30 oldu, 12 oldu. Başvuru yapamadık. Unutursunuz. Bir sıkıntı gerçekleşir, unutursunuz. O yüzden bence Cuma'ya kalmayın. En geç yarın Perşembe günü başvurunuzu yapın arkadaşlar. Dediğimiz gibi hayırlı uğurlu olsun. İnşallah tavanı bu olsun. Gülermak güzel şirket. Hayırlı olsun. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.